Merhaba arkadaşlar, alışverişe geldim. İlk önce D M'i geziyoruz. Hem primer hem sabitleme spreyi harika, öneriyorum. Bu göz farlarını çok sevdim. Bu rengi bende yok, alıyorum. D M'den neler aldım sizlerle hızlıca paylaşacağım. Kedi maması, havuçlu içecek. Hemen açıp tadına bakayım. Tadı güzel, beğendim. Yüz yıkama jeli, iki allık bronzer, iki pudra ve kaş için ürün. Kalem şeklinde göz farı. Aslında D M'e bu gloss için girdim. Dolgunlaştırıcı etkisi, güzel kokusu ve çok güzel tadı varmış. Deneyince gerçek mi diye paylaşırım. Saçı kolay taramak için sprey. Arkadaşlar, aldıklarım bu kadar. Hangini en çok beğendiniz yorumlarda paylaşın. Işıkları açtılar. Çok güzel görünüyor. Kik'teyim, çok güzel şeyler var.
Tukiyaki.
Bu ikisini alıyorum. Bu eteği ve bu takımı çok beğendim. Bunları deneyeceğim. Üçünü de çok beğendim arkadaşlar. Alıyorum. Tam çıkıyordum ki bu elbiseyi gördüm ve çok beğendim. Fiyatı da çok uygun. Alıyorum. Hayırlı geceler. Çok güzel süslemişler.